Sevinelim yine 23 Nisan, coşkulu günleri gördük biz bugün. Ülkemize gelen tüm çocukları bir çiçek misali derdik biz bugün. Atamızdan miras kaldı bu bayram. Onu çocuklara etti armağan. Bizi gören millet oluyor hayran. Dünyayı neşeye kardık biz bugün. Yüreğinde vatan aşkı bir ordu, düşmanın önüne set gibi durdu. Bütün düşmanlardan kurtardı yurdu. Kurtuluş savaşı verdik biz bugün. Savaşın sonunda Türk'ün zafer. Bütün dünya bunu temaşa eder. Kazandı savaşı binlerce nefer. Düşman çemberini yardık biz bugün. Sıkıntılı, dertli günlerdi, bitti. En iyi idare cumhuriyetti. İleri gitmeye bir işaretti. Sonunda murada erdik biz bugün.